Instagram üzerinden eski hikayeleri görme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Hikayelere koyduğunuz bir fotoğraf veya video için sadece yirmi dört saat için erişilebilir. Daha sonra fotoğraf ortadan kaldırılır ancak platform sanılanın aksine fotoğrafı tamamen kaldırmıyor. Onu belki yeniden ihtiyacınız olabilir diye arşiv klasörüne kaldırıyor. Yani eğer isterseniz yirmi dört saat geçtikten sonra hikayenizde paylaştığınız fotoğraf veya videolara ulaşabilir ve üzerinden işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Takip etmeniz gereken adımlar ise çok basit. İlk olarak profil sekmesine girmeniz gerekir. Burada sağ üstte saat yönünün tersine bir ok ile saat sembolü bulunmaktadır. Ona tıkladığınızda arşive atılan hikaye ve gönderileri görmeniz mümkündür. Ekranın üzerinde arşiv yazısına dokunursanız oradan sadece hikayeleri listelemesini ayarlayabilirsiniz. Burada eski hikayelerinize ulaşabilir, onları indirebilir, öne çıkarabilir ya da gönderi olarak paylaşabilirsiniz. Tabi aynı şekilde silmek de mümkün ancak bunun için tek tek uğraşmanız gerekmektedir.